Xiaomi'nin Mi Box S dört K Ultra H D cihazı Android T V yazılımını kullanıyor. Aynı zamanda dört K H D R desteğine sahip. Kutu içeriği bir adet cihazın kendisi, bir adet kumanda, oldukça kullanışlı. Burada video biraz karanlık çıkıyor. Bu yüzden üzgünüm. Cihaz açıldığında ilk kurulum menüsü geliyor. Kumanda eşleşmesi gördüğünüz gibi yapılıyor. Dil seçimini yaptıktan sonra işleme devam ediyorsunuz. Aynı zamanda bölge seçimi yapılıyor. Hızlı kurulum için bir seçenek mevcut. Hızlı kurulumu cep telefonunuzda ya da tabletinizden cihazımı kur dediğinizde bir seçenek çıkıyor ve hızlı bir şekilde kurulumunu yapmanızı sağlıyor. Tabi bu bulunduğunuz ağa bağlı olarak gerçekleşiyor. Burada varsayılan ya da önerilen uygulamalar da yükleniyor. Ana sayfa Android T V ekranının genel olarak göründüğü gibi ve yüklenen uygulamalar mevcut. Ayarlar menüsünden cihazın adını ayarlayabilirsiniz. Cihaz herhangi bir ekran yansıtmada kullanmak için cihaz adını istediğiniz şekilde ayarlayabiliyorsunuz ya da sistemin güncel olup olmadığını kontrol edebiliyorsunuz. Cihaz hakkında bilgilere buradan ulaşabiliyorsunuz. Bunun gibi birçok özellik buradan ulaşılabiliyor. Onun haricinde genellikle ilk kontrol edeceğimiz çözünürlükle alakalı kısım ekran çözünürlüğü dört K, renk derinliği, renk alan ayarlarını kontrol edebiliriz. Bunu bir defa yapmamız yeterli. Onun haricinde Cache bizim için önemli. T V kumandasıyla cihazı kontrol edilebiliyor. Burada yapılabilecek diğer bir şey ses ayarının otomatik olarak seçilmesi. Eğer P C M harici desteklemiyorsa tabii ki otomatik seçmeyiniz. Çünkü cihazınız P C M harici sesleri çıkartamayacaktır. Onun haricinde diğer ayarlar gördüğünüz gibi Burada kullanılacak diğer bir özellik genellikle Bluetooth. Bluetooth'la birçok aygıtı, Bluetooth destekleyen aygıtı cihaza bağlayabilirsiniz. Ses sistemi, oyun pedi, klavye ve benzeri birçok aygıt bağlanabilir. YouTube'u ya da birçok uygulamayı çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Ve YouTube'da dört K desteğinin olduğunu görüyorsunuz. Biraz önceki menüde dört K görülüyordu. H D R desteği de YouTube'da mevcut. Gördüğünüz gibi iki yüz altmış p H D R desteği de görülüyor. Cihaz özelliklerine gelirsek iki gigabaytlık RAM'i bulunuyor. Bu oldukça iyi bir rakam ve yüz bin beş yüz on iki megahertz aralığında çalışıyor. Aynı zamanda beş gigahertz bandı destekliyor. Bu, bunlar bizim için önemli olanlar. Android versiyonu ise dokuz versiyon. Vulkan cihazı bulunmuyor. Vulkan cihazı grafik için tasarlanmış özel bir A P I. Oyunlarda ise en çok bilinen Asphalt sekiz rahat bir şekilde kumanda üzerinden oynanabiliyor. Xiaomi bu konuda çalışmış. Kumanda ile bu oyunu oynayabiliyorsunuz. Bazı ürünlerde bu oyunu kumanda ile oynamak mümkün değil. Burada güncelleme gerektiği için Google Play Games'i güncelliyoruz. Güncelledikten sonra tekrar açacağız. Buradaki işlemler tamamen kumanda ile yapılıyor şu an. Otomatik seçtim ve devam ediyorum. Gördüğünüz gibi her şeye rahat bir şekilde tepkileri, işleyişi çok iyi durumda. Tabii joystick'e alışmış olanlar için aynı şeyi söyleyemeyiz. Aynı oyun joystick'le de oynanabilir. Kablolu kablosuz olarak. Burada birçok uygulama var. Google Play, Android T V mağazası oldukça geniş bir yelpazeye sahip. İstediğiniz kadar uygulamaya Android T V tadında diyelim. Yani rahat kullanım şekli olarak bir kumanda üzerinden erişilebiliyor. Aynı zamanda çok izlenen Prime Video, Twitch gibi uygulamalarda kullanılabiliyor. Prime Video'da biraz önce dört K içerikleri görmüştük. H D R'de desteği var.
Netflix'te de aynı şekilde. Ama Netflix'te, e, nedense H D R desteğini göremedim. Güncellemelerle belki çözülecektir. Ama ben birkaç güncelleme yapıyorum. Burada H D R dört K olan videoları dört K olarak görmüyor. Bu çözülebilecek bir hata olarak düşünüyorum. Xiaomi bunun arkasında duracaktır. Ve yeni güncellemelerle düzeleceğine inanıyorum. Sonuç olarak piyasadaki ürünlerin en iyisi şu an için bu diyebiliriz. Şu an görünen sadece ROM'unun, yani dahili hafızasının dört gigabaytlık olması. Yani normalde sekiz gigabayt ama yazılımıyla beraber dört gigabaytlık, yaklaşık beş gigabaytlık bir alana tekabül ediyor. Bu da uygulamalarınızın kısıtlı sayıda yüklenmesine sahip. Asphalt sekiz oyunu en fazla üç gigabaytlık bir oyun. Yani geri kalan kısmına çok az uygulama indirebilirsiniz. U S B ile bu sayı artırılabilir ama U S B'ye bütün datayı aktarmadığı için gene bir sınırlı sayıda uygulama yükleme şansına sahipsiniz. Eğer ROM daha büyük olsaydı, dahili hafızası daha büyük olsaydı daha fazla uygulamalarla cihazınıza yer vermiş olacaktınız. Ve şunu kaldırayım, bunu yükleyeyim gibi derdiniz olmayacaktı. Tek eksik ROM'unun, yani dahili hafızasının düşük olması. Onun haricinde cebinize göre eğer en uygun istediğiniz ürün bu ise karar vermeniz gerekiyor. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Teşekkürler.